Keşke yorumları dinleyip bir numara büyük alsaydım. otuz sekiz aldım ve asla olmadı. Ya çok fazla ayakkabı aldım. Bana kızmayın lütfen. Çünkü gerçekten giyecek hiçbir şeyim yok. Geçen bir evente gittim. Bana kızdınız herkes, o kadar şık, sen niye böylesin diye. Vans'la gittim yani evente. Çünkü topuklu ayakkabım yok. Anlıyor musunuz? Bunları almak zorundaydım. Gerçekten her elbiseyle giyebileceğim çok güzel bir ayakkabı aldığımı düşünüyorum. Güzellik göreceli bir kavram ama güzel ya. Bence bunda hemfikiriz. Bunlara çirkin diyecek biri var mı? Bana kızmayın. Lütfen. Bir ayakkabı daha geliyor. Daha doğrusu takunya yine. Özellikle kot pantolon kombinlerinin altına ben çok yakıştırıyorum bunları. Tuvalet terliği de demeyin, olur mu? Çok kalbim kırılır. Çünkü ablam öyle demişti. Bayağı kaba. Gerçekten bayağı kabalar. Yani hiçbir kibarlığı yok kesinlikle. Ama ben kaba ayakkabı çok seviyorum. O yüzden bunları da sevdim. Ve yine pembe bir elbise. Şu sıralar pembeyle bayağı iyi anlaşıyorum. Ay pembe ne kadar yakışmıyor bana, bakar mısınız? Sırtı şöyle açık. Çok bence hoş. Sadece renginden dolayı neden aldığımı bilmiyorum.